Sizlere Isparta yöresine ait, Isparta'nın özellikle Gelendost, Yalvaç, Avşar e, ilçelerinde, köylerinde çorba, makarna, pilav üzerine katılan yağdan bahsedip nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Kaymağı tavaya koyuyoruz. Hiç bırakmadan karıştırıyoruz. Kesilip kızarana kadar bu işlem devam edecektir. Kısık ateşte beyaz olan kaymağımız, hiç yağ koymuyoruz. Arzu eden az bir şey katabilir ama ben yapmıyorum. Kaymakları, aldığınız sütlerin kaymaklarını biriktirin. Sütü soğuk bir yere koyun. Üzerinde kaymak tabakası oluşacaktır. İsterseniz bir seferlik, isterseniz hep bir, e, biriktirip biriktirip büyükçe bir tavada bu işlemi yapabilirsiniz. Karıştırdıkça kaymak kesilip aynı zamanda da pembeleşmeye başlayacaktır. Besin değeri oldukça yüksek. Çorbalarda, makarnada, pilavda, görüntü olarak da lezzet olarak da muhteşemdir. Bakın kesilmeye başladı. Ben bunu sizlere denemek amaçlı ufak bir şey yaptım. İki kere kaynatıyorum sütü. Her ikisinde de bayağı bir kaymak çıkıyor. Daha sonra daha sağlıklı, yağsız diyet sütü, sütten de yoğurt yapabiliyoruz. Bakın kesilmeye başladı. Zaman zaman ufak yerine koyduğum kahve bölümünde altını açıyorum. Zaman zaman daha kısıyorum. Yanmasın. Şu anda iyice kesildi ve kızarmaya başlıyor. Evet, kesildi. Bulgur bulgur oldu. Altını kapatacağız. Soğumasını bekleyeceğiz.
Saklama kaplarıma aldım. Üzerini kapatacağım. Çorbada, pilavda, makarnada kullanmak üzere buzdolabına kaldıracağım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.